Eymen dereceli bir silindiri sıvı yağ ile doldururken silindirin kütlesini ölçerek aşağıdaki çizelgeyi oluşturuyor. Bu tablodaki bilgilere göre sıvı yağın kütle hacim grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ilk durumda ne var? Hem sıvı var hem kabın kütlesi var bunun içerisinde. Ama sıvı eklediğinde ne kadarlık sıvı eklemiş oluyor? 90 gramlık. Peki hacim artışı ne kadar oluyor? 100 oluyor. Peki sonra bakın bir daha 90 eklemiş oluyor. Yine hacim artışı ne oluyor? 100 oluyor. Peki burada bakın bir daha 90 eklemiş oluyor ve hacim artışı 100 oluyor. Yani 100 santimetre küplük her bir sıvı yağ kaça tekabül ediyor? 90 grama karşılık geliyor. O zaman D ne gelecek buradan? Kütle M bölü V'den düşünürsek. Kütlesi kaç? 90. Hacmi kaç? 100. Bakın sadeleştirdim. Ne geldi burası? 9 bölü 10 gelecek. Şimdi bu hangisinde var? Bakıyorum 28 bölü 20 olmaz. 19'a 10 olmaz. 23'e 20 olmaz. 10'a 10 olmaz. Ama bakın kütle 9 evet. Hacim 10 evet. Cevabımız E seçeneğidir.